Dişin cansız olan mine dokusundan bazen hiç aşındırma yapılmayarak, bazen ise 0,3 veya 7 mm gibi çok az aşındırma yapılarak hasta ağzından çok detaylı bir ölçü alınır. Bu ölçüden laboratuvarda modeller elde edilir ve bu modeller hastanın ağzını birebir taklit eden modellerdir. Bu modellerin üzerinde istenilen renk, şekil ve formda lamineyt kaplamalar hazırlanır. Laboratuvarda hazırlanan bu kaplamalar diğer bir seans hasta ağzında denenilir. Hasta ağzında denenirken karşıt ve yandaki dişlerin uyumuna, rengine, formuna hastayla birlikte karar verilir. Daha sonra cilaya gider. Cila yapılan bu lamineyt kaplamalar üçüncü bir seans hastaya özel bir sistem kullanılarak yapıştırılır. Hemen hemen bir hafta süren bir tedavi şeklidir. Aynı zamanda eğer hastanın gülüşünde çok büyük değişiklikler yapılacaksa hastanın bu yeni gülüşü hazırlanması için lamineyt dişleri taklit eden, birebir taklit eden geçici dişler belli bir süre hastaya kullandırılabilir.